Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Escape The School Obby oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bu hoca delirmiş. Hemen kaçmalıyız. Yok, almak istemiyorum. Evet ya. Tamam, geçiyoruz. Ha, havalandırmadan geçeceğiz, tamam. Arkadaşlar uzun süre neden sık konuşmadım bu dakikaya kadar ama artık konuşabilirim biraz. Piç konu. Bakalım hangisi diyor. Bu. Bu. Tamam. Bu oyun Roblox hanginde kuruldu? 2005'te kuruldu. Bu oyunu yapan NichKM54. Bu oyun hangi tür obby? Geçelim. Kamera kısmını bir kapatalım. Uf. Tamam. Hangisi diyor? Ben şansıma bunu diyorum. Buna bakmam gerek. <laughs> Tamam, buymuş. Öldük. Tamam. Neyse arkadaşlar, ben az önce arkadaşlar ben öldüğüm yere kadar gideyim. Evet arkadaşlar, öldüğüm yere kadar geldim. De neden ben bir daha öldüm anlamadım. Neyse, bir taktik daha deneyeceğim. Ya hak. Üf, nasıl oldu anlamıyorum ya. Uf. Ama ben buraya geçmeye çalışacağım. Ya oğlum nasıl oluyor?
Ama ben oradan geçerken nasıl öldüm değmedim ki. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Burayı geçeceğim. Elinde sonunda ben burayı geçeceğim. Oh be, şükür geçtim. Oh. Derin bir nefes alma zamanı geldi. I heard that there is a wet var around here diyor. Aha, buradan geçiyoruz herhalde. Evet, buradan geçiyoruz. Ay arkadaşlar, orası nasıl yerdi ya? Bir şey diyeceğim. Evet, burası etkisiz hale getirilmiş. Şimdi zıpla zıpla over here. Bokların üzerine bas. Bokların üzerine basarak geç diyor. Tamam, biz de geçelim. Allah. Heh, tamam iyi. Buraya fare bile atılmış oyunda. <laughs> Ay. Orada zıplamam gerekti. Uf. Tamam, buradan da zıpladım. Nedense hep elimin gamesi değiyor. Heh, tamam, şimdi erkeklerin kabinine geldik. Buradan da zıplayarak geçelim. Push into the evet. Tamam. Elim nedense hep gamesi değiyor. Şuraya geçmeye çalışalım. Hı, tamam. Aha da bizi bir labirent buldu. Ben şöyle kafadan gideyim bakalım, inşallah bulabilirim. Buradan da geçelim. Aynı yere geri geldik. Bu sefer de buradan geçelim. Evet, buldum herhalde. Ve bulmuşum. T-shirt, clan, this up. Tamam, buradan da geçelim. Kalemlerden de geçelim. Dikkat ede geçelim. <laughs> Film gamesi değdi ya, ondan dolayı herhalde. Şöyle yapayım. Oy, korktum. Oh. Tamam, buradan da geçelim. Ana, okul otobüsüne bindik. Ha, tamam, parkur bitmiş. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye. Bye.